Götürdüm Yasin.
Hepinize yeniden merhaba dostlarım. Bugün sizlerle birlikte yeni bir ürün, ta- ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün yanımda dünyanın en acı cipslerinden biri ama dünya en acı değil de çoğu cipsten daha acı bir cips olan Takis var. Ama Takis'in farklı modeli. Şöyle Orange Takis, yani Volcano Takis. Şöyle e, görebilirsiniz. Şurada e, üç yüz elli liraya aldık. Siz de Trendyol'dan veya başka Kadıköy'deki dükkanlardan alabilirsiniz dostlarım. Şöyle bir görünüm var. Bir biber var böyle. Takis'in resmi var. Şurada da acı seviyesi yazıyor, göz, gözüküyor şurada. Ee, gayet acı olduğu buradan belli. Böyle gözüküyor. Arkasında da şöyle Q R kodu falan var. Şurada biber logolu bir tane şey var dostlarım. Böyle. O zaman hızlıca açalım.
Ya tamam da yanmak zorunda değil. Sen onu sen, sen kadın
Evet dostlarım, içi şu anlık böyle gözüküyor.
kadın da sığmıyor bu paraya.
Şöyle.
dört bin liraya kadın.
Hızlıca deneme testini yapalım. Peynirli olduğu söyleniyor. Şöyle bir şey. Ee, Doritos'un şeyini sarmışız gibi.
Koltuklar yıkanır tamam da ya kadın da mutfağa banyo kullanmıyor perdelerini yıkarsa onu demek istiyorum.
Zaten Doritos'tan da çıktı. Şimdi tadıma, tadına bakıyoruz.
Giderken kadın. Her gün bu koltuklar yıkanmıyor arkadaşlar. Ben yarın geleceğim sana. Onları bırakıp uğrayacağım.
Ee, peynirli ve birazcık da ekşilik de var aynı zamanda.
Tamam.
O yüzden acısı çok bastırmıyor. Normal güzel böyle acı değil.
Tamam gelirim.
Normal tadımlık cips gibi. Yani görmüş olduğunuz gibi içi de böyle. Rengi normal turuncu renkte ama sosu birazcık gerçi görmüş olduğunuz gibi şöyle peynirimsi bir sosu var.
Bana bakarsın. Gel mutfağa bir daha parça çağırırsın. Hastasın görmüyor musun?
O zaman bu videomuz da bu kadar oldu. Kısa oldu ama güzel bir video olduğunu düşünüyorum.
Tamam ben mutfağa
Bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın.
Masada yarışamam.
Hedefimiz yedi yüz abone ve bay bay.
Ne alacağım? Neyin?